BilgiKasam kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pitonlar hakkında altı kısa bilgi vereceğim. Aynı zamanda avları tarafından öldürülen altı piton fotoğrafı göstereceğim. Pitonlar kimisi tarafından korkulan, kimisi tarafından ise sevilen bir yılandır. Pitonlar zehirsizdir, yani zararsız bir hayvandır. Fakat bazı türleri insanlar için saldırgan olabilir. Örneğin Afrika kaya pitonu. Su kenarları ve ormanlık alanlarda yaşamayı severler. Asya, Afrika ve Avustralya'da bolca bulunur. Avlarını sıkarak öldürdükten sonra yutarlar. Geyik, kemirgen, yaban domuzu, ceylan ve antilop gibi hayvanlarla beslenir. Timsah gibi büyük hayvanları da sindirebilir. yetmiş yıla kadar yaşayabilirler. Yani ortalama bir insan kadar yaşarlar. Boyları on metreye kadar ulaşabilir. En iri piton Güneydoğu Asya'da yaşayan kafesli pitondur. Bilinen türleri Afrika çöl pitonu, ağaç pitonu, burma piton, kaplan pitonudur. Kirpi gibi tehlikeli bir hayvanı yemeye çalışarak hayatının hatasını yaptı. Kirpinin dikenleri yılanı içten parçaladı ve ikisi de öldü. Elektrikli battaniye yutan yılan battaniyeyi sindiremedi. Veterinerler kendisini kurtarmaya çalışsa da başarılı olamadılar. Florida'da yaşanan bu olayda burma pitonu bir timsahı diri diri yuttu. Sonrasında ise timsahın arka ayakları pitonun göbek bölgesini yırtarak dışarı çıktı ve ikisi de öldü. İki pitonun savaşında galip olan da mağlup olan da öldü. Kazanan yılan diğerini sindiremedi. Bir evin bahçesine giren piton yılanı ev sahiplerinin kedisini yuttu. Sahipleri kedilerini ararken korkunç bir manzarayla karşılaştı. Yılan kediyi yuttuğunda kedi içeriden yılanın vücudunu parçaladı ve kaçmanın yolunu aradı. İkisi de öldü. Bir geyik boğduktan sonra olduğu gibi yutmaya çalışan yılan bu konuda pek de başarılı olamadı. Boğularak can verdi.